Merhaba arkadaşlar, ben ünlü YouTuber Ozan Tekin. Bu videomuzda ödev yapıyorum arkadaşlar. Bundan sonra size bir sürprizimiz var. Evet, bu şimdi 9, 10, 11. Evet, yine de bir. Birimiz yazıyoruz. 8. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Romeo'ya sürpriz doğum günü partisi yapacağız. Arkadaşlar, şimdi pastaları falan hazırlamamız gerek. Şurada masalarda oturacaklar. Masalarda yiyecekler. Gece nicesi böyle göstereyim size. Otursun. Evet arkadaşlar, pastanız. Play-Doh. Play-Doh, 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 Play-Doh. Sürpriz. Bak, herkes geldi, kalabalık. Bak, yiyeceğiz hep beraber pastayı. Evet arkadaşlar, yolcular bitmedi hala. Yapıyorum ben de. Video çekmek çok zor iş. Benim ilk videom. Bu gece nicesi çok huysuzdur, bilirsiniz. Biliyorsunuz adını zaten. Bunu sinir edeceğim sizi. <laughs> Şaka. Bakın pasta. O arkadaşlar. Şimdi pastamızı keseceğiz. Oo, ben de istiyorum, ben de. Sakin olun arkadaşlar. Mumları yakıyorum. Geç hadi fotoğraf çektireceğiz. Arkadaşlar da geliyor. Çık çık. Yaktım mumları. Fotoğraf. Çıkırt çektik. Oo, yaşasın yaşasın. 1, 2, 3. Mumları üflüyorum. Tamam arkadaşlar, sizinle şimdi Romeo pastasını yiyecek, keseceğiz. Ben de istiyorum, ben de, ben de. Sabırlı olun arkadaşlar, hepinize eşit verilecek. En çok bana değil mi? Hayır, herkese eşit verilecek. Otur. Ya kafama vurma. Şimdi arkadaşlar pastamızı keseceğiz. Romeo mumları üfledi. Şimdi kesiyoruz arkadaşlar, kesim aşamasında. Oo, izlesin Romeo da biz buradan. Kesiyorum. Al Romeo. Teşekkür ederim. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Evet, pastası bitti Romeo'nun. Hediyem, hediyem. Nerede hediyem? Sabırlı ol Romeo.
Aa, pastasına bastı. Kötü Romeo, kötü Romeo. O kısmı, o pastayı alıyoruz. Kötü Romeo, kötü. Keşke sana doğum günü yapmasaydık ama ne yapalım. İyilik iyiliktir. Bu kısım sana. Romeo doğum günü. Romeo'nun doğum günü olduğu için ona daha fazla verdik normal. Greg gel. Bu kısım senin. Tamam. Hop. Al. Nam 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 nam. Çok nefismiş pasta. Nam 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 nam. Ya bizi. Bana da. Tamam, sabırlı olun. Yedim. Bitti pasta. Evet arkadaşlar. Pastayı yediler. Bakın timsah da var üstünde. Şimdi bunu da kutusuna koyuyorum. Herkes pastasını yedi. Oo, nefisti. Tamam, sabırlı. Hadi oyun oynayalım. Sabırlı olun. Miau, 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 miau. Kedicik pastaya girme. Miau, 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 miau. Miau. Oo, bu pastayı benim için mi hazırladınız? He? Pasta nerede? He, söyleyin bana, pasta nerede? Ha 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 ha. Geç kaldın, yedik ki, geç kaldın, yedik ki. E, gel ben seni yerim. Aa, doğum günü çocuğu. Hop, nereden bildin? Gel bakayım. Ben diş adam. Adım bomba, soyadım ölüm lan. <laughs> Oğlum deli gibi küfür etme ya. Üf, git kış kış kış. Hadi doğum günü hediyen nerede kaldı? Sabırlı ol Romeo. Oyun oynayalım, sonra vereceğiz. Tamam. <clears throat> Herkes kalksın. Oyun vakti. Evet. Arkadaşlar bakın, misafirlerimiz zıplamayı çok sever. Al tut Romeo. O o o bo. Hop. Hop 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 hop. Hop hop. O o o o. Şu. Merhaba arkadaşlar. Şimdi hediye törenimiz başlayacak. Yalnız şu haberi şu baykuş kız söyledi bana az önce. <clears throat> Sadece hepsi hediye getirmemiş. Sadece iki kişi getirmiş. Şimdi onlar hediyelerini verecek. Merhaba. Ben getirdim hediye, bir de ben. O kadar.
Üzüldüm buna. Ama ne yapalım? İdare edeceğiz. Ya hiç kimse getirmeseydi? Buna şükür. Tamam. Aferin Romeo, şükrettin. İlk hayatında ilk defa. Tamam. Şimdi hediyelere geçebiliriz. Aa, bak, bak, ben turuncu bir robot aldım sana. Oo, çok teşekkür ederim Greg. Sarılalım. <clears throat> Şu bak, böyle değiştirebiliyorsun. Böyle değiştirebiliyorsun. Oo, teşekkür ederim. Bunu ben koyayım buraya. Tamam. <clears throat> Sıra senin hediyende. Ben de hediye aldım sana Romeo. Sürpriz. Aa, bu da aynı Greg'inki gibi böyle dönebiliyor. Böyle. Bu da arkadaş olsun ona diye ben de aldım. Böyle senin olsun. Aa, teşekkür ederim Connor. Sarıl. Tamam, ben de bunu öbür oyuncaklarımın yanına koyarım. Arkadaşlar merhaba. Maalesef zamanımız kısıtlı. Videomuzun sonuna geliyoruz. Kapanış konuşması şimdi. Bunun adı da Amaya. Öbürlerinin adını söylemek isterdim ama vakitimiz kısıtlı, o yüzden söylemiyorum. Bunun adı da Greg, benim en iyi arkadaşımdı ve ne hediye aldı. Greg, teşekkür ederim. Bir şey değil Romeo. Güle güle. Heh, şimdi bu da en iyi arkadaşım Connor. Bu da bana hediye aldı. <laughs> Bu da bana hediye aldı. Onu da çok seviyorum. Of. Hop. Greg'e de sarılayım. Güle güle Greg. Güle güle Connor. Güle güle Romeo. Güle güle. Romeo. <clears throat> Evet arkadaşlar, bakın böyle arkadaşlarımız var. Bu diş adam var burada. Diş adamımız. Güle güle. Bir dahaki videoda seni yemeye çalışacağım. He, sen öyle san. Yiyemezsin. Haha, görüşürüz Romeo. Hop. Evet arkadaşlar. Bu videomuz burada sona eriyor maalesef. Ama öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarımıza like atmayı unutmayın. Güle güle.